Yıllarca televizyonlarda programlar yaptım, radyoda programlar yaptım. Hep şöyle bir soru sordum ben insanlara. Motosikletin ön tamponu neresidir? Biliyor musunuz motosikletin ön tamponu neresi olduğunu? Alnınız, alnınız. Tampon burası. Bana diyorlar ki çamurluk. Hocam işte çamurluk. Söylüyorsun çamurluk. İşte gidonun olduğu yer. Gidiyor. Hayır. Motosikletin ön tamponu sizsiniz arkadaşlar. Hepimiz izledik değil mi? Bir sürü motosiklet kazaları izledik. Bilmem ne izledik. Şimdi kask benim için, sizler için, motorcuyuz sonuçta yani iki tekere biniyoruz. Çok önemli olmalıdır. Kask alırken nelere bakmalıyız, nasıl almalıyız? Bunu bir inceleyelim beraber. Alabilir miyim o kaskı senden? Kask alacağım. Neye bakarsınız?
EC ve DOT sertifikası var mı diye önce bakarım ben.
Anlıyorum ve bakıyorum ona diyorsun. Güzel. Başka?
Sinel sertifikasına bakarım. Ben en çok ona güveniyorum.
Güzel. Başka? Yılına. Çok güzel. Ama esas doğru cevap bu değil arkadaşlar. Doğru cevap ne biliyor musunuz? Hiç birbirimizi kandırmayalım. Önce parasına bakarsınız. Nerede ucuz var onu almaya çalışırsınız. Yalansa yalan değil. Ben de dahilim bunun içerisine. Şöyle bakacağız arkadaşlar. Çok güzel bir cevap aldım. Yılına bakarım kaskın. Çünkü bu kaskın, gerçek kasklardan bahsediyorum. Şu polis savar kasklardan bahsetmiyorum arkadaşlar. Onun da niye olduğunu söyleyeceğim. Bu kaskın imalinde içinde kullanılan poliüretan yapıya bir kimyasal madde enjekte ediliyor. Darbe anında kafatasınızın şeklini alıp kafatasınızın kırılmasını önlüyor. İyi kasklardan bahsediyorum. Yoksa o 200 liraya satılan kasklardan değil kesinlikle. Yılına bakarım. Bir kaskın ömrü 3 yıldır arkadaşlar. 3 yıl, 3 yıl. 3 yılda oldu mu o içindeki poliüretan yapı çöp. Başka hiçbir şey değil. Tamamen çöp. Bütün kask satanlarda var. Bütün kask satanlarda var. Kask almaya gittiğimizde, ha bu arada şunu söyleyeyim. Kask için bütçenizden ayıracağınız en fazla parayı ayırın. Bakın ne dedim başlarken? Dizlik, dirseklik. Bana ne abi?
2918 sayılı Karayolları Trafik Yasası gereğince motosikletinizi muayeneye götürdüğünüzde sizden dizlik dirseklik istiyorlar mı? İstemiyorlar. Ama ne istiyorlar? Kask istiyorlar bunu. Onun için kaska ayırabileceğiniz en yüksek limiti ayırın. Şuranın yedeği yok, demin de söylemiştim. Kask alırken şunlara bakacağız. Bütün kask satanlarda var. Mezro var, kimisinde aparat var. Şöyle buraya kulağının şu üstüne koyuyor, şöyle bir yapıyor. Hangi size kask giydiğin anında çıkıyor meydana. Kaskı kafamıza göre alacağız. Neredesin? Gel buraya. Kaskı önce kafamıza bir giyeceğiz. Giy bakalım kaskını bir. Kaskı kafaya geçirdikten sonra, tamamen oturtturduktan sonra elimizle çok bastırmamıza da gerek yok. Şöyle iki yanından tutacağız kaskı. Ve kafamızı içinde çevirmeye çalışacağız. Bak gözlerimizi değil, kafamızı çevirmeye çalışacağız. Güzel. Şunu görüyor musunuz? Bakın şöyle oluyor. Yanaklarınızdan şişecek ve dönmeyecek. Bol olduğu zaman şu olayda, yani kaskınız bol, dönüyor kafa içinde. Darbeyi aldığınızda Allah korusun düştünüz. Yerde sürüklenirken bu asfalt zımpara kağıdından beterdir. Onu da size söyleyeyim. Elinizi, yani et varsa görünen asfaltın üstünde de sürünüyorsanız emin olun zımparadan beterdir. Komple alır. Kemiğinize kadar alır. Kaskla yere düştünüz, bol da bir kask varsa kafanızda, eğer o kask yere sürünürken bir yere takılırsa şu harekette kalır. Şu çene mutlaka tutar kaskı, tamam mı? Şu harekette kaldığı zaman biraz da süratliyseniz bu kafa dönmesiyle kafanızı kopartır atar. Onun için kaskın dönmemesi lazım. Birinci kriter bu. İkinci kriter, kaskı giydikten sonra insan korku anında, bu otomobil kullananlarda da aynı, bizde de aynı veya şöyle bir örnek vereyim. Evde mesela elektrik, yani eşiniz dedi ki ya işte herif bak elektriğin bilmem nesine bilmem ne oldu, al şu kontrol kalemini de yap tam o ya derken ceyran çarptı elinizi, ne yapıyorsunuz? Yapıyorsunuz değil mi? Şu hareketi yapıyorsunuz. Bu cenin pozisyon derler arkadaşlar buna. Şu omuzları sıkmak, şöyle boynu içeriye. İnsan boynu 2,5 santim yukarıya uzayabiliyor, 2,5 santim aşağı iniyor. Vücudun içine giriyor. Bunu şöyle hatta televizyonlar bu National Geographic'te falan filan Afrikalıları falan gösteriyorlar. Kadınlar böyle halka taka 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 uzatıyorlar. Görmüşsünüzdür illa.
2,5 santim uzayabiliyor. 2,5 santim içeri giriyor. Şu hareketi yapacaksınız bakın. Kaskı taktık kafamıza. Şu hareketi yapacağız. Yapar mısın lütfen? Yan dön lütfen. Buradaki boşluk, şuradaki bakın şu kaskın omuza değdiği boşluk maksimum serçe parmağınızın genişliğinde olacak. Yani şuraya anca parmağınız girebilecek. O da serçe. Şu bile olmaz. Sebep ne? Darbe anında kendinizi cenin pozisyona ister istemez aldığınızda köprücük kemiklerinize kaskın alt kenarı bassın, kemiğinizi kırsın, boynunuzu kırmasın diye. Buna lütfen dikkat edin. Çıkartabilirsin. Kaskı elinizden düşürmeyin. 50 santim yükseklikten, bakın 1 metre 2 metre demiyorum. 50 santim yükseklikten kaskı yere bırakın. Eğer iyi bir kasksa elinizdeki kask, o içerideki o kimyasal reaksiyon gerçekleşiyor. O poliüretan yapı kemikleşiyor arkadaşlar. Kemikleştiği zaman da işte görevini yapmış oluyor. Kask bir daha çöp olmuş oluyor. Araştırarak kask alın. Yeni imal kask almaya çalışın ve ucuz kask alın. Öyle mi? Hiç tepki vermiyorsunuz. Hayırdır? Ha, o tepki böyle yani şey gibi dinlemeyin lütfen. Bak bir şey söylüyorum, hiçbiriniz tepki vermediniz bana hemen. Ucuz değil. Gücümüzün yettiği kadar kalitelisini almaya dikkat edelim. Gücümüzün yettiği kadar kalitelisini almaya dikkat edelim arkadaşlar. Şimdi gelelim trendyol go olarak şöyle anlatayım size. Biz Türkiye'nin en büyük firmasıyız. Biz de beraber çalıştığımız arkadaşlardan da şunları bekleriz. Bizim yeleğimiz, bizim logomuzu taşıdığımız sürece insanlar artık eskisi gibi değil arkadaşlar. Açıyorlar telefonu. Bak sizin şu plakalı motosikletinizin kafasında kask yoktu. Veya ağzında sigarayla. Sizler insanların evlerine paketleri teslim edeceksiniz. Oradaki insanlarla muhatap olacaksınız. Bizim sizden beklentimiz şudur arkadaşlar. Kıyafetiyle, fiziğiyle, görünüşüyle, kaskıyla bir bütün olarak bizim logomuzu, trendyol go logosunu hakkıyla ve güzelliğiyle taşımanızı istiyoruz sizden. Anlaşıldı? Şimdi eminim ki hepiniz çok iyi motorcusunuz. Bizler sizin kadar motorcu olamayız. Eminim ki hepiniz çok iyi motorcusunuz. Bilmem. Ben 54 senedir motora iki kişi biniyorum arkadaşlar. Hep iki kişi bindim. Hiçbir zaman tek başıma binmedim motora. Lütfen siz de ömrü hayatınız el verdiği sürece, motosiklete bindiğiniz sürece iki kişi binin. Biri ben, diğeri kim?
Bilenler biliyor, dün gelenler. Ben Yusuf'la beraber biniyorum arkadaşlar. Ne zaman o Yusuf'u bırakırsınız ölürsünüz. Korkun. Motora binerken hep korkun. Korkarak binin. Ben biliyorum, ben yapıyorum. Yok. Her zaman için önce kendi sağlığınız, kendi canınız, sonra diğer işlerimiz.